Saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ser çava, ser sera hatin. Değerli dostlar ve basınımızın güzide temsilcileri, bugün zamanınızı ayırıp bu mutlu ve gururlu günde mutluluğumuza ortak olmanızdan ötürü ne kadar teşekkür etsek azdır. Şehrimizin görünmeyen bir durumu vardır. Nedir bu durum? Şu anda hava bulutlu ve gökyüzünde görmediğimiz yıldızlar var. Bu şehrimizin de uzaklarda görünmeyen ve lazım olduğunda, ihtiyaç duyulduğunda hemen ortaya çıkabilecek şehrin yıldızları vardır. Ve bu şehrin yıldızları nazarımızda şu anda huzurda bulunan güzide basın temsilcileri ve siz değerli dostlarımızsınız. Bu şehir sizin sayenizde, sizin emek ve çalışmanızdan ötürü ayaktadır. Dikkat ederseniz hepimiz biriz, beraberiz ve protokol yok aramızda. Hepimiz birimizden üstünlüğü, hiç kimsenin birinden üstünlüğü ve düşüklüğü yoktur. Nedir? Hepimiz eşitiz. Şirketimizin bu kurumda yapmış olduğu çalışmalardan biraz da söz etmek istiyorum. Anaman Otelleri toplamda 30 tane restoran işletiyor. Bu Anaman Otellerinin restoran işlemlerinin tecrübelerini bölgemizin ve dünya mutfağının eşsiz tatlarıyla birleştirecek şekilde değerli misafirlerimizin damak tadına uygun olarak LOKASYON Garden adı altında Diyarbakır'ımıza ve bölgemize kazandırmaya çalıştık. LOKASYON Garden olarak hizmet verecek olan kentimizin ihtiyaç duyduğu bütün lezzetleri hazır etmeye çalıştık. Ancak bu lezzetlerin yanında konfora önem verdik, güvene önem verdik. Huzurlu ve otantik bir ortamda bu şehrin güzelliklerini ve en tazeleriyle buluşturma heyecanı içindeyiz. Bu bağlamda sizleri bugünden sonra da yine bu otantik ortamda En güzel lezzetlerle buluşmak üzere davet etmeye devam edeceğiz. İşletmemizin proje aşamasından yapımına kadar, yani bu saate kadar bilgi ve tecrübeleriyle bize yardımcı olan Anemon Otellerinin yönetimine, ortaklarımıza, çalışanlarımıza, en küçüğünden en büyüğüne, mühendisinden teknisyenine kadar ve bu an itibariyle bize bu gece hizmet edecek olan restoranın tüm emekçi kardeşlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Alkışların en büyüğü size gelsin. Bu gece bizi onurlandırdığınız için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Teşekkürler, var olun. Sağ olun.
Anemon Otelleri olarak 32 senedir Türkiye'nin %100 yerli markası olarak şehir otelciliğinde Türkiye'nin yine 7 bölgesinde hizmet veriyoruz. Anemon Oteller Grubu olarak 2020 yılında 21. otelimizi Diyarbakır'da yatırımcı ACB grubu ile açmıştık. Tek bir otelden şu anda 24 otel, 4700 yatak ile Türkiye'nin biraz önce dediğim gibi 7 bölgesinde değerli misafirlerimize hizmet veriyoruz. 2022 yılı sonunda, yani bu sene sonunda Uşak ve Antep otellerimiz ile 5000 yataklık bir kapasiteye ulaşacağız. Anemon Otelleri ile ACB Şirketler Grubu ile yaptığımız güç birliği ve de sağlam ortaklık neticesiyle Anemon'un yayılma hızı artmış. Bu güçlü birliktelik ile 2027 senesinde 35 otel ve 10.000 yatak kapasitesine ulaşacak bir hedefe emin adımlarla yürüyoruz. Anemon Oteller Grubu ve ACB Şirketler Grubu ile yapılan bu güçlü ortaklık Anemon markasına yüksek bir sinerji vermiştir. Bu yüzden hepinizin huzurunda Cemal Bey'e ve Asım Bey'e en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Özellikle Diyarbakır genelde bölgemizin turizm potansiyeli son yıllarda hızla artmakta ve buna bağlı olarak yerel ortaklarımızla birlikte yeni bir konsept geliştirerek farklı bir yatırım yapmaya karar verdik. 12.000 yıllık geçmişi olan 33 medeniyete ev sahipliği yapmış UNESCO Dünya Kültür Mirası'na kayıtlı surları, Hevsel bahçeleriyle adeta açık hava müzesi olan gastronomi alanında ise meftunesi, güveci, ciğer kebabı, perdeli ciğer kebabı, karpuzu, 50'ye yakın yiyecek ve içecekte coğrafi işaret alan Kadim Kent'te farklı menü ve sıra dışı bir konseptle siz değerli Diyarbakır halkının karşısına çıkmış bulunmaktayız.
Bu güzel gecede açılışı için şeref verdiğiniz Lokasyon Garden'ın sıra dışı konseptiyle Diyarbakır'a ayrı bir renk ve kalite katacağına inancımız tamdır. Bu mekanın açılışı için hiçbir masraftan kaçınılmamış ve de misafirlerimize layık bir mekan olması için çok gayret edilmiştir. Bu restoranın proje çalışmasından yapımına kadar emeği geçen her bir arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Lokasyon Garden markası olarak Mezopotamya Altın Üçgeni'nin ağırlık merkezi olan Diyarbakır'da doğduktan sonra kısa sürede başlangıç olarak Anemon'un otellerinde ve akabinde ülke genelinde 20 restoran ve üzeri bir zincir haline bu markayı getirmek istiyoruz. Lokasyon Garden restoranımızın kadim kent Diyarbakır'ımıza hayırlı olmasını diler. Anemon Oteller Grubu adına bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum.
Aklın zayi eyleme her demeke, dost ile düşmanı limin şameke. Aklın zayi eyleme her demeke, dost ile düşmanı limin şameke. Bir öpücük isterim heyranı abi, yabancı değil cirana temme. Ne durum ne nezim ne vanetemme. Bir öpücük isterim heyranı abi, yabancı değil cirana temme. Hatavina kundemeli vakti rıza, min got şevi digaleli dinafeza. Hatavina kundemeli vakti Reza Min got şevê digalê dinapeza Ez ê te birewînim lê şewqa reza were were lê dilberê were were lê esmerê were. Lê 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 meyro gir xopanê bilîste xole ciwanê meyro weswara iskî iste lê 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 meyro xestiye meyro biblîste tolê ciwanê meyro. Malan bar kir lê çûne warane dinele dinele dinarame. Barane guje guje barane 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 guje guje barane barane.